Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Hüseyin Güzel. Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle oynuyoruz. Dark Riddle'da gördüğünüz gibi üçüncü bölümdeydik. üçüncü bölümde şurada bir kardeşimiz vardı. Dark Riddle'ı yengeç kontrol ediyormuş. Üstünde de yengeç logosu var. Hemen şöyle şuraya yapacağız. Arkadaşlar ben bunun gizemini çözüyorum. Bunda kapsül toplayacakmışız. Kapsül bak mesela şunların altındaki şey. At. Attım valla. Nerede? Dark Riddle geliyor. Aha orada. Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor? Ne oldu? Da onun buraya gelmesi bir saat sürer ya. Ben böyle Arkadaşlar oyunum dondu. Heh. Kapsül. Orada. Ne oluyor? Açılmadı. İki tane pil. Ne oluyor? Alsana. Depom dolu. Bir şey atmam lazım. Mesela şunu at. At at. Pil almaya hiç gerek yok artık. Kapsülleri toplayacağız. Arkadaşlar Dark Riddle geliyor. Ha geldi. Cidden de gel. Arkadaşlar ateş ettim, dondu oyun. Ben kaçayım hemen. Şu kapsülleri. Ooo. Uzaya uçtum lan bildiğin. Şunları buraya koyacağız arkadaşlar. Bir tane daha var. Oha, on sekiz tane toplamamı istiyor. Lan yuh. Çılgın değil bu herhalde. Oyunu hiç bilmiyorum. Şarjım kaç arkadaşlar? Bir bakayım. kırk beş. Dolsana. Elektrik de var. Donmuyor. Hain şarj seni arkadaşlar. Ben geliyorum hemen. Arkadaşlar döndüm. Şarjımı doldurmaya başladım. Kapsülleri ilk önce attık. Ve şurada da şeyler var. Zıplamıyor. Aha. Aa, boş. Bunlardan bazen bir şey çıkıyor. Geminin üstüne atlayarak Şuradan atlıyoruz abi, ne yapıyorum ben? Açayım. Ha bir saniye. Aa, bu şey ne? Telefon. Bize verilen telefon. Alsana içindeki kapsülü ya. Oyun bozuk ya. Oyun bozuk değil de ben oynamayı bilmiyorum galiba. Şuraya bir gideyim. Ha, burası yokmuş. Şunu bir açayım ya. Abi on sekiz tane ne ya? Bir şey geldi. Mesaj geldi de ben garip şarkılar geliyor arkadaş, bu ne? İki tane pil hiçbir işime yaramaz. Tabi silah için de bir silah için ama ben şimdi silah ben vurmayacağım ki. Dark Riddle burası çok büyük bir alan. Dark Riddle şimdi bizi bulamaz. on sekiz tane ne bulmaktır ya? Ama başka bir yer. Oha, burası neresi? Aa, burada bir şey var. Kapsül. Alamıyorum. Şarkı değişti. Kürek. Kürekle kapsül alabilir miyim? Bir saniye bir deneyeceğim. Vallahi billahi aldım. Ben ne kadar ne kadar iyi bir ebeveyniyim. Dark Riddle'ı bir günde bitireceğiz galiba. Allah, akrep var, akrep, bunlar bizi donduruyor. Bazı şeylerimizi bir atalım hemen. Bir şeylerimizi atalım. Mesela şunu atmayacağım lazım. Bunu at. Ee, bunu hele at. Bu hiçbir işimize yaramaz. Bu şey donduruyor ama. Birkaç tane daha kapsül bulmam lazım. Üst kat var. Oraya bir çıkayım. Nerede ama merdiven? Ha. Ne yaptım? Kapsül attım. Kapsül attım ama diğerlerinden bir tane. Da, da dondurma beni. Üf, gıcıma gitti ya bu. Almıyor. Seni var ya bir döverim. Bıktım lan senden. Bir git. Şerefsiz. Şerefsiz akrep.
Git. Çık gitsene. Salağa bak ne yapıyor. Hiçbir yere gidemiyor. Alamıyorum. Alamıyorum. Almıyor arkadaşlar, almıyor. Almıyor, kapsülleri almıyor. Bunu aldım ama bunu alamıyorum. Sen o kürekten alabilir miyim? Neredeydi ki o kürek? Kahretsin Allah kahretsin. Kürek ha. Belki ondan alabilirim ya. Nerede? Abi bu sefer de bunu mu kaybedeceğim? Heh. Aldım. Valla bundan alınıyormuş lan. Valla bende ne beyin varsa. Şu üst katın bir çıkışını bir bulursam güzel olacak. Böyle dolaşıyorum işte, üst katın çıkışını arıyorum. Orada. Hadi be. Hadi be, birazcık hızlı ya. Ha birisi var. Ha akrep. Hüseyin gidi akrep. Allah senin öyle ne yaptın? Oğlum nereden vuruyorsun sen? Kapsülleri toplamamız lazım. Acil. Kaç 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 kaç. Aldım. Vallahi her yerim kapsül dolu lan. Oh be, sonunda üst kata çıkabileceğim. Oha lan ne kadar uzunmuş. Aa, orayı makasla mı keseceğiz? Ama burada bir şey olmaz ya. Bu ne? Ha bundan suyu kapattık. Bundan su daha hızlı akıyor. Bundan da galiba yavaşlayacak. Arkadaşlar bu ne ya? Hah tamam ya. Böyle kalsın ya. Bununla ilgilenmiyorum şimdi.
Şu ağaç... Aa. Nereye gitmişler koymuşlar ya? Arkadaşlar, arkadaşlar atladım ve aldım. Hemen şimdi diğerlerini de bulmalıyız. Ve bakın bayağı bir kapsülüm oldu. Havada kaldım. Şöyle gidelim koyalım bunları hemen, değil mi? Bunlar zaten bunlar da yok kapsül artık. Burada, buradayken hep şarkı değişiyor. Demek ki oranın da buranın da şarkısı var. Arkadaş her bunların önünde durmayın ha. Sizi donduruyorlar. Kaç tane toplayacağız şimdi? on iki. Aa, bayağı az kaldı. Gemiyle kaçacağız galiba. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. altı tane daha toplamamız lazım. Ve video dakikalarında bitecek ya. Ama şurada bir tane daha var. Allah. Şöyle çık, şuraya çıkmıyor. Neden çıkmıyor? Hah. Bir bakabilirsem. E, hiçbir şey yok. Beleş. Bir şöyle çıkalım. Ne yapıyorsun lan? Galiba bundan aracı ateşleyeceğiz. Ya oradaki kız kardeşimizi ne yapacağız? Oha. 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 Oha demekten bıktım. Bunda yokmuş bir şey. Açtık, boş. Ya boş. Of. Arkadaşlar ben bulduğumda size haber vereceğim. Arkadaşlar buraları da açacağız şimdi. Burada yok. Burada da yok abi ya. Yes. Arkadaşlar dört tane daha bulmamız lazım. Bozuldu. Bozuldu lan. Dört tane, sadece dört tane. Ah, birisi. İçinden geçti lan.
Arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Al şunu yanına ya. Çıkalım. Arkadaşlar ya. Galiba bir bölüm daha çekeceğiz. on sekiz tane kapsül nedir ya? Ya Allah. Geminin üstündeyim. Şunu da aldım. Nerede nerede? Burada. Oraya koşarak ateşleyeceğim. O on beş oldu. on altı, on yedi, on sekiz. üç tane gerek arkadaşlar. Ve ben bunu diğer videoya saklıyorum. Kaç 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 kaç. Buraya da gelemez herhalde. Ödüm patladı ya. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna